Merhabalar arkadaşlar. Bugün görmüş olduğunuz bu üç karıştırılan kelimeye bakacağız. Başlayalım. İlk kelimemiz quit arkadaşlar. Çıkmak, bırakmak ve paydos gibi anlamları geliyor. Tabii daha bir sürü var. Mesela James quit smoking. James sigarayı bıraktı. They quit work. Onlar işten ayrıldı, paydos ettiler. Quit terminal and restart your PC. Terminalden çıkın ve bilgisayarınızı yeniden başlatın gibi anlamları geliyor. İkinci kelimemiz quiet. Birincisi quit'ti. Şimdi de quiet'a bakacağız. Sessiz, sakin gibi anlamları geliyor. Mesela you have to be quiet in library. Kütüphanede sessiz olmalısın. Ya da I live in a quiet town. Sakin bir kasabada yaşıyorum. Son kelimemiz ise quite. Diğeri quiet'tı. Bu da quite. Bu da epey, oldukça, tam gibi anlamlara geliyor. Tabii daha bir sürü var. İlk cümlemiz this topic is quite important. Bu konu çok önemli. Epey, oldukça gibi anlamları geliyor. Diğer cümlemiz ise you are a quiet hero. Tam bir kahramansın demek için kullanıyoruz. Artık bunları karıştırmayalım. Bunlar birbirinden çok farklı şeyler. Daha fazla video için beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.